Merhaba arkadaşlar, KriptoMaster YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine harika bir video içeriğiyle sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün CoinTR borsasının harika etkinliğinden sizlere bahsedeceğiz arkadaşlar. Arda Güler ile sponsorluk anlaşmasından sonra güzel bir etkinlik başlatmışlar arkadaşlar. Ee, burada hem yatırımsız hem yatırımlı kazanç sağlayacağız. CoinTR borsasının bildiğiniz üzere biz KriptoMaster YouTube kanalında sürekli tanıttığımız bir borsadır. Ayrıca Telegram kanalımızda da sürekli etkinliklerini duyuruyoruz ve bizlere özel de ekstra kazanç imkanı sağlıyoruz arkadaşlar sizlere. CoinTR'ye kayıt olan üyelerimiz için söylüyorum. Bu tarz kazançlı içerikleri kaçırmamak istiyorsanız KriptoMaster YouTube kanalına abone olmanız, açıklamalar kısmındaki Telegram kanalımıza şiddetle katılmanızı tavsiye ediyoruz. Biz Telegram kanalımızda daha aktifiz. Ee, yani sürekli video çekmek biliyorsunuz zaman alıyor ama burada bir post çıkmak daha hızlı olduğu için işte herhangi bir etkinlikte sizlere direkt buradan duyuru geçip ve güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Gelip kendiniz de deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne dedik? CoinTR borsası işte aylardır kullanıyoruz. Tüm üyelerimiz çok güzel paralar kazandırdık, e, kazandırdı dedik. Birçok üyemizin aklında işte hocam borsa yeni işte falan ben güvenmiyorum vesaire şüphesi vardı. Alın size arkadaşlar. Arda Güler'le resmi e, üç yıllık sponsorluk anlaşmasını duyurarak güzel bir etkinlik e, patlattılar. Yani aynı zamanda da Türk borsası ve gayet de güzel ilerliyorlar arkadaşlar. E, yani ben ilerleyişlerini çok sevdiğimden dolayı sizlere bahsetmek istedim. Borsanın etkinliğinden ay ayrıyetten de yatırımsız kazancı var diye arkadaşlar. Şimdi ne dedik? KriptoMaster referansı ile kayıt olan kullanıcılar artı üç yüz lira alacak. Bu üç yüz lira için arkadaşlar üç gün boyunca işlem yapmanız lazım. Yani görevler yapmanız lazım. Ama sadece e, kayıt olup K Y C tamamlarsanız iki yüz elli T L değerinde e, U S D C alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de bunun görev ikisi var. Oraları da anlatacağız. Şimdi nasıl kayıt oluruz? Açıklamalar kısmında linkimiz olacak. Bakın yine bu link üzerinden kayıt olacaksınız. Linke tıklayacaksınız. Başarılı bir şekilde kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra buradan gelip kimlik doğrulamanızı başarılı bir şekilde yapacaksınız. Hocam ben hiçbir şeyden bilmiyorum derseniz Telegram kanalını boşuna kurmadık arkadaşlar. Oradan e, biz sizlere birebir destek olalım veya diğer bilen arkadaşlarımız destek olsun. Güzel bir sohbet ortamı olsun diye kurduk. O yüzden herkesi bekliyoruz. Yardımlaşmak adına diyebiliriz veya bilgi paylaşmak adına. Kimliğinizi de doğru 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 dilimden de doğruladınız arkadaşlar. Etkinliğe geliyorsunuz, buradan kayıt oluyorsunuz. Ben şu anda uygun değilim çünkü benim hesabım eski hesap. E, kayıt olduktan sonra arkadaşlar artık e, hocam ben diğer görevleri de yapmak istiyorum. Yaklaşık ne kadar para oluyor? bin üç yüz lira para kazanmak istiyorum ben havadan derseniz arkadaşlar. Köşede bir beş yüz liranız vardır. Bu beş yüz liranızı para kaybetmeden bin üç yüz lira yapabilirsiniz. Daha sonradan beş yüz liranızı çekersiniz. Etkinlik bitiminde de yani haftadan haftaya dağıtım oluyor. Artı bin üç yüz liranızı da hesabınıza almış olursunuz arkadaşlar.
E, şimdi oraya geçelim. Ne yaptık? Kayıt olup kimlik doğruladık. iki yüz elli T L cebe attık arkadaşlar. Görev iki. Kampanya süresince üç farklı günde günde bin T L değerinde işlem tamamla diyor. yedi yüz elli T L'ye kazan. Her gün için iki yüz elli T L, toplamda beş T L civarı gider. Bu üç farklı günde bin T L değerinde işlem tamamla diyor ya. Bu tek işlem bin T L olmak zorunda değil. Sen üç yüz T L ile iki üç işlem açarsan bin T L olmuş oluyor. Bu da sayılıyor arkadaşlar. Yani size illa bin T L atın zorunluluğunu, e, sağlamıyorlar arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Sadece diyor ki bana günlük bin T L işlem hacmi yap diyor üç gün boyunca. Ve bunu da yaparsanız arkadaşlar hem yedi yüz elli T L buradan, iki yüz elli T L buradan ve görev ikiyi de yaptığınız için üç yüz lira da biz, bizden almış olursunuz ve ne kadar olmuş oluyor? bin üç yüz lira artık cebinizde olmuş oluyor. Ve artık bir hafta sonra direkt hesaplarınızda olmuş oluyor arkadaşlar. Zaten biz buraya ödül tamamlama periyotlarını da koyduk arkadaşlar. Bu yalnız, e, bizden gelen artı üç yüzü de bizler U I D kontrolü ile Telegram kanalımızdan yine duyuru çıkarak, e, duyuru eşliğinde dağıtımlarını sizlere yapıyoruz. Hatta ben bu videodan sonra yine bir dağıtım yapacağım arkadaşlar bizden kayıt olan kullanıcılara. Şimdi görev üç nedir? İşlem yaparak bir milyon T L'ye kadar ödül ve Arda Güler forması kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bakın burada da bahsetmiş. Mesela işlem hacmi iki bin beş yüz U S D T yaptınız. Ödül üç U S D T olabiliyor. Bu şekilde ödül periyotları da var. Bunları da değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Onun dışında başka öne-, önemli bir şey var mı gözümüze çarpan? Görev bir ve görev iki ödülleri her periyodun bitimindeki sonraki yedi iş günü içerisinde U S D T bakiyesi olarak kullanıcıların hesaplarına da aktarılacaktır. Herhangi bir, e, hile, hu-, hileli hesap vesaire işlerine bulaşmayalım arkadaşlar. Bunları CoinTR borsası fark edip, e, kırmızı yani banlı hesap olarak, e, işleme alıyorlar. E, onu da belirtelim sizlere. Buradan yine okumak istediğiniz önemli notlar olur veya ödül dağıtımı olur. E, detaylıca bakabilirsiniz. Ben sizlere borsamızın güzel etkinliğini tanıtmak istedim. Para atmak isteyenler, e, nasıl atabilir onu gösterelim arkadaşlar. Bakın buradan yatırma diyoruz. Direkt kendi, e, hesabınızdan, bankalarınızdan borsanıza para aktarabiliyorsunuz. Türk borsası olduğu için arkadaşlar. Buradan işlek, işlem yapmak istediğiniz bankayı seçiyorsunuz. Ben genellikle hangisini kullanıyorum arkadaşlar? Buradan diğer bankalara seçiyorum. İşte bana bir I B A N veriyor. Kendi hesabımdan bu I B A N'a gönderim sağlıyorum ve hesabıma çok kısa bir sürede param geçmiş oluyor arkadaşlar. Buradaki önemli uyarı da şudur. E, yatırımı işleminiz otomatik, otomatik olarak T C kimlik no ile eşleştireceğimiz için banka transfer tanımını doldurmanıza gerek yoktur. Lütfen kendi adınıza olan banka kartından para yatırınız, yoksa iade edilecektir. Yani CoinTR hesabınızda Faruk isimli bir kullanıcı varsa gönderen kişi de Faruk isimli olması lazım. Aynı kişi buraya parayı atması lazım ki hesabınıza geçsin. Onun dışında çekimlerinde de tamamen hiçbir sıkıntı yoktur. Biliyorsunuz ya koskoca Arda Güler'le sponsorluk yapmışlar arkadaşlar. Bu tarz, e, borsalardan, e, böyle güzel şeyler görmek de bizleri gururlandırıyor diyebiliriz arkadaşlar. E, ayrıyetten zaten bakın hem bayram üstü de güzel bir etkinlikle sizleri karşılıyorlar. Yani ben CoinTR borsasının hiçbir zaman, e, takipçi, e, üyelerini üzeceğini de düşünmüyorum. Güzel paralar da bu zamana kadar kazandırdı. Bakın şuraya gelip sadece CoinTR yazsak bizim kaç tane postumuz vardır CoinTR'den arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Yani uzun zamandır biz takipçilerimizle, e, Kazan kazandır mantığıyla da çalışıyoruz. Örnek verelim, şimdi biz üç yüz liralık bir ödeme yapıyoruz arkadaşlar. Bizden kayıt olan kullanıcılara. Ee, adam şöyle yapıyor. Gidiyor işte zaten borsanın kazandıran bir etkinliği var. Arkadaşını geliyor buraya kaydettiriyor. Ee, ne yapıyor? Arkadaşı bin lira kazanmış oluyor. E, onun U I D'ini de bize gönderiyor. Kendisi de bizden üç yüz lira almış oluyor. Bu şekilde de bir referans sistemi de kendinize kasabilirsiniz. Güzel paralar alabilirsiniz. Alan takipçilerimiz var. Bu şekilde ilerleyenler de var. Ee, diğer videolarımıza da göz atmayı unutmuyoruz. Herkesi de şiddetle Telegram kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.